Bazen bir hayvanın adı dört bir yanda yankılanır. Çünkü onlar yaşamın çoğunlukla sessiz bırakılmış tanıklarıyken öyle bir an gelir ki minik bir çıtırtı kulaklarımızı tıkayamayacağımız bir anlatıya dolanır. Dört Ayaklı Şehir Radyosu'nun 2 haftada bir yayınlanacak Meşhur Hayvanların İzinde programında işte bu anlatıların peşine düşüyoruz. Onlar kimi zaman bilimsel bir keşfin ilham kaynağı bir maymun, kimi zaman insanlık tarihinin karanlık yüzünü ortaya koyan bir kedi, kimi zaman aritmetik bilmediği için hor görülen bir at, kimi zaman sadece kendi halinde kentte turlayan bir köpek olarak karşımıza çıkıyor. Bu hayvanların yaşamları, karşılaştıkları muameleler, bazen kahramanlıkları, bazense ihanete uğramışlıkları toplumsal düzenlemelere, değerlere, korkulara veya neşeye dair çok şey söylüyor. Her bir hayvan kendine has dünyasında binlerce başka dünya taşıyor. Ben Eylül Alnıaçık, Dört Ayaklı Şehir adına sizleri bu programda yaşamlarımızın parçalarını meşhur hayvanların izini sürerek bulmaya davet ediyorum.